Yo yo, bas müziği, bas boş basarak. Sesi yükselt, ver bası, daha da artırarak. Paraları bas, bas basarak. Hız yaparak arabayı bastır. Bu ritimle dans et, düşüncelerin kendine hastır. Camın varında sakin ol, gözlerini aç. Mavi kırmızı peşimde, tutamazlar artık kaç. Bu işin ciddiyetini anladıkça hapishaneye yakın. Gaza bastım, aradan kaçtım, geride her şey yakın. Dalgana bak, kafayı salla, hesaplarını yap, beynini zorlaya. Bilmez hesabı, bilmez zaten gerek yok. Girmeye cesaretin yok, bak burası sana kapalı. Yo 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 yo, bas müziği, bas boş basarak. Sesi yükselt, ver bası, daha da artırarak. Paraları bas, bas basarak. Hız yaparak arabayı bastır. Bu ritimle dans et, düşüncelerin kendine hastır. Saatler geçiyor ama biz hala aynı yerde. İçimizden geçenleri söylemek için zaman erken değil mi nerede? Hatun dolar gibi yükseliyor, ateş gibi mi yakıyor akıyor. Ah bu tutku bende ateşli bir yerde. Hatun yükseliyor, çıkıyor yükseklerde. Biri içinden geçir kocaman arazi. Bir çiçek açmış önüme serde. Unut dediğimi silmek umudu değil, unutmak kanlık bil bunu sevmek değil umudu silmek. Bunu anlamak gerek baba elindeki sonu. Yo yo, bas müziği, bas boş basarak. Sesi yükselt, ver bası, daha da artırarak. Paraları bas, bas basarak. Hız yaparak arabayı bastır. Bu ritimle dans et, düşüncelerin kendine hastır. Camın varında sakin ol, gözlerini aç. Mavi kırmızı peşinde, tutamazlar artık kaç. Bu işin ciddiyetini anladıkça hapishaneye yakın. Gaza bastım, aradan kaçtım, geride her şey yakın. Dalgana bak, kafayı salla, hesaplarını yap, beynini zorlaya. Bilmez hesabı, bilmez zaten gerek yok. Girmeye cesaretin yok, bak burası sana kapalı. Yo.
OAKNESS.